Herkese selamlar. Bugün Roborock S beş Max'in mobil uygulamasını inceleyeceğiz. Ürün incelemesinde uygulama hakkında çok fazla bilgi vermedim. Çünkü videoyu çok uzatmak istemedim. Bu yüzden ayrıyeten video çekmek istedim. Hani merak edenler varsa bu videoyu da açıp izleyebilir. Giriş dediğimiz zaman şu anda tam kısmında oda dersek direkt odayı seçebiliyoruz. İstediğimiz odayı seçebiliyoruz. Şunu tekrardan kaldırabiliriz. Ya da bölge seçip direkt bölge temizliği de yapabiliriz. Mesela burada hemen şu bölgeyi seçelim. Şurayı, haritayı büyütebiliriz de. Hemen ufak bir bölgeyi temizlesin. Hatta biraz daha ufaltalım. Şimdi buradan bölgeyi seçtik. Şu X bir, X iki ve X üç de kaç defa temizlenmesini istiyorsak o şekilde temizleyebilir. Yani bir dersek bir defa, iki dersek iki defa, üç dersek de üç defa aynı bölgeyi temizler. Yani kir çok fazlaysa bu sayıyı artırabilirsiniz. Bununla beraber buradan vakum gücünü değiştirebilirsiniz. Şurası maksimum. Aynı şekilde mopta da su seviyesini mesela tamamen kapatabilirsiniz. Düşük, orta ve yüksek yapabilirsiniz. Ya da özelleştirip kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani biz bu şekilde ayarlarımızı yapalım ve temizle diyelim.
开始画区清扫，请确保水箱水量充足。画区清扫结束，摆驾回宫。本宫正在用膳，补充体力。
Ve seçtiğimiz bölgenin temizliği tamamlanmış oldu. Şuraya bastığımız zaman şarj ünitesine gönderir. Temizle dediğimiz zaman da temizliğe başlar. Bununla beraber yukarıda temizlediği alanı gösteriyor. İşte pil seviyesini ve ne kadar sürdüğünü gösteriyor. Yukarıdaki üç noktaya tıklayarak ayarlara gelebiliriz. Buradan haritaları yönetebiliriz. Yani ne yapabiliriz? Düzenle diyelim. İlk olarak girilmeyecek bölgeyi seçebiliriz. Şu görünmez duvara eklediğiniz zaman buraya girmez. Ya da girilmeyecek bölge seçin dersiniz. O zaman da işte sallıyorum burada masanız vardır ya da başka böyle ıvır zıvır bir şey vardır, kablo vardır. Seçersiniz.
Buraya girmesini istemiyorsanız bu bölgeye girmez. Yahut paspaslanmasını istemediğiniz bölge vardır. İşte diyelim ki yatak odasında halı, kilim bir şey var. Buranın paspaslanmasını istemiyorsunuz. O zaman bölgeyi seçip kaydedebiliyorsunuz. Tabi tek bir bölge değil, birden fazla bölgede ekleyebilirsiniz. Mesela burayı da paspaslamasın, şurayı da paspaslamasın diye işaretleyebiliyorsunuz. Yine haritalardan odayı düzenle deyip odaları birleştirebiliriz. Mesela şurayla şura aslında koridor, hol. Birleştir dediğimiz zaman birleştiriyor. Bizimki öyle kalsın. Ya da ayır dediğimiz zaman da işte nereye ayırsın? Şurayı ayırsın. Şunu şöyle çekersek artık burayı ayırmış olduk. Burayla burası ayrı oda gibi görünecek. Tabi ayır dersek. Aynı zamanda odalara isim verebilirsiniz. Adlandır diyoruz. Tabi bundan önce alan seçiyoruz. Ve buradan özel dediğimiz zaman istediğiniz ismi verebiliyorsunuz. Ben mutfak, salon, oda diye ayırdım. Haritalardan kişiselleştir de yapabiliyoruz. Burada ne yapabiliyoruz? Yani kişiselleştir derken her odaya farklı özellik tanımlayabiliyorsunuz. Mesela mutfağı seçtim. Buranın vakum gücü maksimum olsun. İşte su seviyesi yüksek olsun. İşte benim odaya geldiğim zaman işte turbo olsun. Su seviyesi orta olsun. Hole geldiği zaman işte su seviyesi kapalı olsun. Çekim gücü dengeli olsun. Her odaya tek tek tanımlama yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. Tabii ben bunu kullanmıyorum. Gerekli duymuyorum. Zaten tek tek oda temizlerken de kendim ayar verebiliyorum. Haritalar kısmından yine düzenleye tıklayıp sıraya tıkladığımız zaman burada temizliğe başladığı zaman hangi sırayla odalara gitsin, nereleri sırasıyla temizlesin bunu seçebiliyorsunuz. Mesela ilk olarak benim odayı temizlesin, sonra mutfak, sonra salon, sonra hol diyebilirsiniz. Yani sıra sırasını siz belirleyebilirsiniz. E bunu kullanıyor muyum? Yok, aslında hiç kullanmadım. Yani temizledikten sonra hangi sırayla giderse gitsin mantığı var bende. Ama tabii sizde farklı olabilir. Siz istediğiniz sırayı seçebilirsiniz. Mesela haritayı oluşturduktan sonra döndürme kısmına gelip haritayı döndürebilirsiniz. Mesela size ters gelmiştir harita oluşturulurken. Buradan istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Haritalar kısmından yapabileceğimiz ayarlamalar, özellikler bunlardı. Şimdi gelelim robot ayarlarına. Robot ayarlarına tıkladığımız zaman işte düğme ışıklarını kapatabiliriz. Halı için güçlendirmeyi kapatabiliriz. Halı için güçlendirme ne oluyor? E, far, parkede, fayansta, mermerde her neyse oradan halıya çıktığı zaman yumuşak zemin olduğu için algılıyor ve maksimum moda çıkıyor.
Halıyı daha böyle iyi temizleyebilmesi için. Ha ben de açık, bu bana göre güzel bir özellik. E, halıların daha temiz olmasını sağlıyor. Rahatsız etmeyin D N D modu var. E, burada da işte akşam on ile sekiz arasını seçtim diyelim. Bu saatler arasında temizlik yapacağınız zaman sessiz modda yapıyor. İşte ışığı kapatıyor, sesi kısıyor. Böylece uyuyanlar varsa rahatsız etmesin diye böyle bir seçenek de var. Aynı zamanda robotunuza isim de verebiliyorsunuz. Robot ilk geldiğinde seslendirme İngilizce. Robotun sesine tıkladığınız zaman buradan ses ayarını arttırıp azaltabilirsiniz.
皇上，臣妾开始整理内务了。皇上，臣妾，皇上，臣妾开始整，皇上，臣妾开始整理，皇上，臣妾开始整，皇上，臣妾开始整理内务了。
Ses seviyesini belirleyebiliyorsunuz. İstediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Böyle sesi daha hoş geliyor. Komik geliyor. O yüzden tercihim bu oldu. Türkçe de var. Hani Türkçe kullanmak isteyenler Türkçe de kullanabilir. Şöyle hemen açalım, deneyelim.
Temizlemeye başlıyor.
Robot sesi var mesela. Şunu seçelim.
开始清扫。
Daha komik bir ses yapısı var.
皇上，臣妾开始整理内务了。
Anime karakterlerinin sesi gibi olduğu için ben bunu seçmeyi tercih ettim. Siz istediğiniz dilde istediğinizi seçebilirsiniz. Programlar var. Programlar da aslında bu da ilginç bir özellik. Mesela başlangıç saatini seçiyorsunuz. İşte kaç olsun? Sabah on olsun. onu on geçe başlasın. Bir kez her gün hafta içi hafta sonları özel mesela belli günleri seçebilirsiniz. Mesela diyelim ki özeli seçelim. Pazartesi yapsın. Bir de perşembe yapsın. Bunları seçtiniz. Temizlik ayarını da işte maksimum olsun, su seviyesi de yüksek olsun deyip planlamayı kaydedebiliyorsunuz. Bundan sonra pazartesi, perşembe günleri saat onu on geçe temizliğe başlayacak. Şimdi gelelim benim en sevdiğim özelliğe. Uzaktan kumanda özelliği. Diyelim ki bir yer kirlendi. Bölgesel temizlik yapacaksınız ama tam olarak haritada yerini seçemediniz, belirleyemiyorsunuz. Uzaktan kumandaya geldiğiniz zaman işte bu süper. Mesela şunu yapalım, çalıştıralım.
臣妾已被控制，请尽情遥控。
Artık bildiğimiz uzaktan kumandalı araba gibi oluyor. Mesela şöyle çevirelim.
Şimdi böyle geri yapınca geri gitmiyor. Sadece ileri gidiyor. Burada ne yapacağız? Sola ya da sağa çevirebiliyoruz. Böyle yapıp ileri diyoruz ve temizliğimizi yapıyoruz. Şarj istasyonuna gönderelim.
本宫先行告退，回宫用膳。本宫正在用膳，补充体力。
Bana göre uygulamadaki en ama en güzel özellik. Çok rahat bir şekilde istediğiniz yeri temizletebiliyorsunuz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Temizlik geçmişi var. Hani bunun çok da bir esprisi yok. Hangi gün, hangi saatlerde işte ne kadar bir temizlik yapmışsınız. Buradan tek tek kontrol edebiliyorsunuz. Bakım önemli. Bakımda filtre, yan fırça, ana fırça. Bunların belli saati var. İşte iki yüz saat, beş yüz saat, üç yüz saat artık neyse kalan saati gösteriyor. Mesela filtrenin yüz kırk üç saati kalmış. yüz kırk üç saat sonra filtrenin ömrü tamamlanmış oluyor. Paspası da zaten yıkayıp yıkayıp kullanıyorsunuz. Artık işe yaramaz hale geldiği zaman yenisini alıp takabilirsiniz. Sensörler olayı çok önemli bence. Sensörler belli saatlerde bir temizlenmesi lazım. İşte burada ne yazıyor? otuz saatlik kullanımdan sonra silinmesi lazım. Temizlenme zamanı geldiği zaman zaten burada uyarı geliyor. Sildikten sonra sensörler silindiği işaretlerseniz sıfırlanır ve tekrardan temizlenme zamanı geldiği zaman uyarıyı verir size. Müşteri desteği var. Üretici yazılım güncellemeleri, bu çok önemli. Güncelleme falan geldiği zaman buraya tıklayıp zaten kırmızı bir işaret oluyor. Zaten şu anda güncel görünüyor. Buradan güncelleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Yani uygulama hakkında söyleyebileceğim şeyler bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenle kalın.